Covid üç testinin altıncı sorusunu şimdi birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Bu tamamen özellik bilme ile alakalı bir soru. Eğer biz bu anlatacağım özellikleri bilirsek bu soru bizim için son derece kolay bir soru haline gelir. Şimdi öncelikle diklik merkezinden bahsedelim. Dar açılı bir üçgende, yani normal dar açılı bir üçgende yükseklikler üçgenin içerisinden çizileceği için ve yüksekliklerin kesim noktasına da diklik merkezi dediğimiz için diklik merkezi üçgenin iç bölgesindedir. Ama geniş açılı bir üçgende diklik merkezi arkadaşlar üçgenin dış bölgesindedir. Şimdi neden bu böyle? Çünkü geniş açılı üçgenlerde geniş açıdan çizilen yükseklik dışındaki diğer yükseklikler üçgenin dışındadır da o yüzden. Şimdi öncülleri bir inceleyelim bakın. Birinci öncül diyor ki geniş açılı bir üçgendir. Evet, çünkü elli, otuz daha seksen yapar. A açısı yüz derecedir. yüzde doksan dereceden büyük olduğundan geniş açılıdır. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncül diyor ki A kenarına ait yükseklik üçgenin iç bölgesindedir. Evet, öyledir. Neden? Çünkü sadece geniş açıya ait yükseklik üçgenin içindedir. Diğerleri çünkü arkadaşlar dışında. Üçüncü öncüle bakalım. C kenarına ait yükseklik üçgenin dış bölgesindedir diyor. Arkadaşlar bakın, C kenarı burası. C kenarının doğrultusunu çiziyorum ve C köşesinden C'nin doğrultusuna bir dikme iniyorum. İşte biz bu dikmeye H C yüksekliği adı veririz arkadaşlar. B kenarına ait yüksekliği bulmak için de B kenarının doğrultusunu alırım ve B köşesinden bir dikme inerim. Buna da H B denir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur. Yani cevabımız Edirne diyebiliriz gençlik.